Bu bakanlık hep patronların diliyle, patronların çıkarına konuşuyor. Bu kadar patron sözü yeter. Şimdi bu mikrofondan bakanlığınızın ve bu bütçenin görmezden geldiği milyonlarca işçinin ortak sözünü, ortak sorunlarını duyacaksınız. Her birini fabrikanın, bir fabrikanın önünden, bir direniş çadırından, bir grev alanından topladık. Çok daha fazlası var ama süremiz sadece beş dakika olduğu için milyonlarca işçi adına altı işçi konuşacak sizinle.
İşçisiydim. Sendikamız B T O S E N yetki aldıktan sonra tüm üye işçilerin katıldığı seçimde baştemsilci olarak seçildim.
Sevda Hanım, öyle bir usulümüz yok.
Sonra sendikalı olduk diye başımıza gelmeyen kalmadı.
Sadece bir kere pa-
Sevda Hanım.
İşveren önce yetki itirazı oyalamasıyla önümüzü kesmeye çalıştı.
Çalışma Bakanı'nın işçileri dinlemesine izin verin.
Sonra sarı
Sevda Hanım.
Direkt işçilerin size seslenmesini siz izin verin Sayın
sendikaya üye olmaya zorladı. Eşlerimize, babalarımıza,
Daha sonra
Bakan. Ben dinlemeyi kabul ediyorum diyeyim burada.
ailelerimize gittiler. En sonunda silahla tehdit ettiler.
Sevda Hanım, daha
Sonra da işten attılar.
İşçiler,
sonra onları verirsiniz.
Yasal
işçiler direkt size
Burada
olmamasına, yetkisi
ulaşmak istediler.
süren bitti, böyle bir usul yok.
bulunmamasına rağmen çantacı sarı sendikayla sözleşme imzaladılar.
Ulaşamadılar. Ulaşamadıkları için
Sevda Hanım.
Çalışma Bakanı'na soruyorum.
bizden bu bütçe görüşmesinde bunu, bunu size, size
Bu memlekette sendikalı olmak niye en büyük suç?
Böyle bir usul yok.
iletmemizi istediler.
Herkesin kafasına göre yöntem geliştiremeyiz herhalde.
Peki yine, yine, yine işçilerin sesinin burada duyulmasına izin vermiyorsunuz.
Kararları hep birlikte aldık.
Ben okuyorum. Queen Tarım işçisi. Ben Queen Tarım işçisiydim. Sendikamız B T O S E N yetki aldıktan sonra tüm üye işçilerin katıldığı seçimde baş temsilci olarak seçildim.
Sonra sendikalı olduk diye başımıza gelmeyen kalmadı. İşveren önce yetki itirazı oyalamasıyla önümüzü kesmeye çalıştı. Sonra sarı sendikaya üye olmaya zorladı. Eşlerimize, babalarımıza, ailelerimize gittiler. En sonunda silahla tehdit ettiler. Sonra da işten attılar. Yasal olmamasına, yetkisi bulunmamasına rağmen çantacı sarı sendikayla sözleşme imzaladılar.
Sağladılar. Çalışma Bakanı'na soruyorum. Bu memlekette sendikalı olmak niye en büyük suç? G-Grid Solution işçisiyim.
İnsanca bir yaşam ücreti için greve çıkmış işçiyim. Bu memleketin metal sanayisi bizim sırtımızdan büyüyor. Ama bizim ekmeğimiz her gün
Küçülüyor. Emeğimizin hakkı olan insanca yaşayacak ücret için
anayasal hakkımızı kullandık ve greve çıktık. Cumhurbaşkanı bir gecede grevimizi yasakladı. Kamu güvenliği içinmiş. Kim bu kamu? Kar rekorları kıran patronlar mı? İşçiler kamunun neresine denk düşüyor?
ben Gaziemir Ege Serbest Bölge önünde üç yüz gündür direnen Digel Tekstil işçisiyim.
Bu fabrikada hamile kalan kadınlardan her yerde geçerli olan kan testi yerine zorla ultrason raporu isteniyor. Kadın işçilerin regl döneminde ikinci kez tuvalete gitmesi yasaklanıyor. Gidenler ise azarlanıp hakarete uğruyor.
Digel Tekstil'de çoğunluğu kadın olan işçiler olarak hak ihlallerine, insan ve kadın onuruna, onuruna aykırı çalışma düzenine.
Baskıya, tacize ve mobbinge karşı çıktık. Onurumuzu savunduk. Teksif sendikasına üye olduk diye işten atıldık. üç yüz gündür suç işleyen fabrika patronuna Çalışma Bakanlığı tek bir yaptırım uygulamadı. Biz Digel Tekstil işçileri olarak soruyoruz. Bize yapılanlar Digel Tekstil patronunun yanına kar mı kalacak? Çalışma Bakanı işçilerin mi yoksa patronların mı bakanı?
Ben Smart Solar fabrikasında dört yıldır çalışan bir işçiyim.
Sendikalı olma hakkını ancak kavga ederek kazandık. Toplu sözleşme hakkı aldık derken şimdi de patronun insafına bırakıldık. Bizim emeğimizden çaldıklarıyla gidip İzmir'de yeni fabrikalar açan patron Aynı iş yapan arkadaşlarımızı yandaş sendikaya üye olmaya zorladı. Bu durumda bize yüzde altı zam dayattı. İşçiler istedikleri sendikayı daha seçemezken patronlar
İstedikleri iş kolunu, istedikleri sendikayı seçebiliyor.
bu ülkede sadece patronlara mı sendika seçme hakkı var? Buradan herkese soruyorum. Teşekkür ederim.
Ben Yemek Sepeti'nde motokurye olarak çalışıyorum. Yemek Sepeti'nde işçiyim ama
Bize esnaf kurye modeli diye saçma sapan bir sistem getirdikleri için vergimi ben ödüyorum. Ekipmanımı ben alıyorum. Hastalansam aç kalıyorum. Kaza yapsam ilk önce siparişi soruyorlar. Koşullar kötü. Ücretler düşük. Sosyal güvence yok. Çalışma Bakanı'na soruyorum. Açıkça kanunu dolanan, işçi olan bizleri esnaf gibi göstererek bütün yükü sırtımıza yıkan yemek sepetine niye göz yumuyorsunuz?
Çalışma Bakanlığı'na daha soru soran iki işçi daha var. Onları da okumak istiyorum. Çünkü burada bir tek işçi sesi duyulmuyor. Sayın Bakan'a ulaşmaya çalıştılar ve bir tek sefer bile Çalışma Bakanlığı onlarla görüşmeyi kabul etmedi. Burada sadece patron sözü dinlenmemeli. Çalışma Bakanı, Çalışma Bakanı olarak sadece bir tek cümleyle kendisine soru soran işçileri dinlemek durumunda, buna izin vermek durumundasınız. Değilse tıpkı bakan gibi burada bütçe komisyonu da işçileri dinlemeyeceğini ilan etmiş olur. Bunu mu ilan ediyorsunuz? Bu mudur ilanınız?
Ben temel conta işçisiyim. Yaklaşık bir yıldır insan onuruna yaraşır çalışma koşulları için sendika ve toplu sözleşme hakkımız için grevdeyiz. Grev boyunca patronun grev kırıcılığı yaptığı tam üç kez tescillendi. Bakanlığınızın müfettişleri tespit yaptı. Komik para cezaları kesildi. Bu para cezalarını teşvik ve vergi afları olarak misliyle geri alıyor ve patron dışarıda üretim yaptırmaya, grevi kırmaya devam ediyor. Sayın Bakan, bu nasıl oluyor? Sendikalı çalışma hakkı, grev hakkı sadece kağıt üstünde mi var?
Merhabalar, ben Bilge Kara, altı yıllık şık makas işçisiyim. Teşviklerle Tokat'a fabrika kuran patronumuz ihracat rekoru kırdıktan sonra işçileri de kırdı. Teşvik süresi dolunca Mısır'a kaçtı. Yüzlerce işçiyi işsiz bıraktı. Tazminatlarımızı da diğer alacaklarımızı da ödemedi. Günlerdir hakkımız olanı almak için Çalışma Bakanlığı önü dahil her yerde ses çıkardık. Ancak uğradığımız haksızlıklar için hiçbir adım atmayan yetkililer bizi yıldırmaya çalışıyor. Kız kardeşim Buse Kara gözaltına alınıyor ama patron bizim hakkımızı gasp ettiğinde hiçbir şey olmuyor. Bizim hakkımızı, alacaklarımızı, alın terimizi kim garanti edecek?